Çıkar lan o yüzü.
<laughs> Dur dur. Gel geçelim yavaştan.
Yaprak gibi dökül kadere.
<laughs>
Bekleyelim şunu da bulamaz kanka belki. Ama arabalar var, bulur ya.
Bekleyelim mi? Tamam.
Gel gel. Aa, burası fotoğraf çekindiğimiz yer değil mi?
Evet, doğru.
Yo değil.
Yok orası değil.
Ananı sikeyim.
Onun gibi ama.
Baksana şuradaki merdivenlere falan.
Oo. Oo. Aa!
<laughs> Gel gel.
Oğlum çok güzel lan havuzu mavuzu. Ben de yanayı
Manzara.
Kanka hele şurası.
böyle bir havuzda öptüydüm Rafık. <laughs>
<laughs> Hele şuralar kanka.
Buraya of. Kanka armut koltuk, bir sürü armut koltuk buraya ya.
Evet evet. Bak burası işte L koltuk televizyon kanka.
Keyifli yayınlar, eyvallah Olcan abim benim, çok sağ ol.
İşte şuraya bir şeyler bir şeyler. Şurası benim asıl köşem.
Ananı sikeyim, sandalye atıp sigara yakıp mahalleyi izlemece.
Buraya böyle buraya aynen buraya oturacaksın kanka, mahalleyi izlemece. Aynen öyle.
<laughs>
Bir de arkadaki tek ev bu. Burayı görmüyor. Yukarıda da ev yok. Evin içi görünmüyor. Yanlardan da görünmüyor.
Bak bir tane daha var.
Çok da güzel manzarası var.
Orası da birazcık daha farklı bir yer.
İçi şu anda bu ev bizim mi?
Tam olarak değil.
Kayboldu.
Gel gel, hoş geldin.
Ama yakın zamanda işte yani şu anda istesem direkt alırım eve.
İrtibata geçtin mi emlakçılarla falan?
Ha tabii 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 fiyatını her şeyini aldım. Şurası var bir de Ogi.
Hı.
Oraya bir merdiven yapıp oraya çıkacağız kanka. Orası daha farklı bir yer tabii.
Oraya da böyle merdiven yap, evi bozma.
Şuradan görebilirsin gel. Aynen aynen gel. Buradan böyle görebildiğin kadar Rafık.
Mançiz hoş geldin yavrum.
Gel buraya doğru çık.
Nereye Rafık?
Ha oraya doğru çık.
Şuraya doğru bak.
Oradan görebildiğin kadar.
Burası değil, şu arkana bak.
Şu arkadaki terasla.
He. Anladım. Anladım. Ananı sikeyim, bu garajın da kapısını yaptırın Rafık, açılsın kapansın.
Her şeyi yapacağım rahatta kal.
Yap amına koyayım her şeyi valla 10 numara kardeşim.
Çok güzel değil mi?
Vallahi çok güzel. Bir bakayım burası neresi? Oo, yeri de güzel. Kanka güzel güzel. Güzel.
Değil mi?
Beklediğimden daha iyi.
Ve sence fiyatı çok uygun değil mi bu eve göre?
Hani burayı
Yok, fiyat ideal ya. Çok da uygun değil.
kanka diğer evlere verilen fiyatları görsen 3 milyon, 5 milyon, 7 milyon, 9 milyon.
Oha amına koyayım. Oha amına.
Evet evet.
Evet o yüzden zaten burası çok makul geliyor.
Hayatta ev almam amına koyayım. Ev dediğin nedir ki, bir kıvılcıma bakıyor Mirza.
Ah lan.
Gülüyorsunuz ama orospu çocuklar, ben ev alamıyorum biliyorsunuz değil mi? Travmam var. Ananızı sikeyim şimdi.
Sana motel odası verdim ya bilerek.
Ya vermedin kanka, bak hala diyor bana, ben daha motelde bile kalmadım bir gün bile. Ben hep mekanikte uyudum oğlum.
Nasıl ya? Beço'yla sana verdim oğlum ben anahtarı. İkiniz kalın dedim hatta.
Hayır. Vallahi vermedin.
Allah Allah.
Beğendin mi burayı?
He, güzel.
Foto çekinelim Mirza, foto çekinelim.
Şeye bak ya.
Foto foto Mirza foto.
Güzel.
1 milyon 300.
Kanka benim fotom çok kötü. Dur çekeyim ama yine.
1
Çekeyim mi?
Tamam sen çekme.
milyon 300 mü?
Oakley çeksin. Oakley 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 var, gel.
Oklu çeksin.
Dur bekle.
Ananı. Şuradaki ışıklar güzel çıkarsa 10 numara poz olur.
Hı hı.
Aleykümselam Endelisi, hoş geldin.
Daha pahalı da olabilir. Yani 1,5, 1.300, 1.700, 2 o civarda gidiyordur. Ama bir tık daha üstü çıkarsan orası 3 falan başlıyor öyle.
Üzüldün mü yarim yarim, geç bunları. Ah lan yekta. Oh lan kanka. Yalnız chat bir maşallah alalım. Ne oyunda ne yayında hiçbir sıkıntı yaşamadık. Farkında mısınız? Bunun farkında mıyız kanka? Çok şükür maşallah maşallah. LineV giriş ekranı değil mi bu?
Dur bakayım.
Artık böyle. Artık böyle kanka. Artık böyleymiş.
Telefonumun kamerası biraz bozuldu ama olduğu kadar Ogi. Biraz bozuk kamera ama olduğu kadar.
Bakayım canım. Ay, ne olur bir daha çek, bir daha boydan al. Ne olur, ne olur, ne olur çek.
Boydan mı? Tamam.
Ha. Bir dakika. Dur, götümü yaslayayım iyice, bekle Oakley.
Tamam tamam.
<coughs> Abone chat sanki maşallah. Çok şükür ya. 2000 abone olmaya zorluyoruz bu yayın. Barboy. Kanka rahat ol, dövmeler gözüksün şekli, saatim kolyem, altın bileziğim şekli. Aynen. Aynen Emre. Aynen kanka. Emre kariyerimi bitiren adam. O gise aynen. Aleykümselam abim, hoş geldin.
Kim kalktı?
Güzel mi güzel mi, beğendin mi?
Çok güzel, çok.
Telefonum çalıyor, dur.
Hayır. Dövmeler anlatılmak için yok ki. Bir gün biri fark edip sorarsa. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş fotoğraf Rafık? Acil bakın.
Twitter.
Mükemmel olmuş.
Senin moralin mi bozuk?
Oy.
Skin kalktı mı? Skin kalktı mı Rafık'ın?
Kanka dur şu kaldırayım da bariyeri geç.
Efendim hayatım.
Ya hayatın kurban olsun da senin moralin mi bozuk?
Ya moralim bozuk, biraz yorgun ondan. Şimdi gidip kahve yapacağım size mekanik.
Tamam.
Var değil mi orada kettle?
Kettle yok. Semaver var. Kettle çalacak hastaneden. Mirza seninle kettle çalalım mı lan hastaneden?
Değil mi?
Olur.
<laughs> Tamam.
Çalalım Rafık, ne olacak?
Çalalım Rafık. Ogi de telefonuna bakıyor. Biz geçelim mi o zaman? Siz gelir misiniz müsait olunca? Rahat rahat takılın.
Biz geliriz Rafık. Evet evet biz geliriz.
He he, siz rahat rahat tak. Halden anlarım, halden anlarım.
He, tamam.
Halden anlarım.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Oruç falan açıyor sanırım herhalde.
En üstten koyalım kardeşimi.
Buradan çıkayım. Oğlum bu üstteki botun cümleler kimden çıkma?
Burada köşede şey kalmış kanka. Eski sahibinden sandviç, onu yiyelim.
Bizden. <laughs> Afiyet olsun kardeşim.
Eyvallah kardeşim. Bozuktu biraz ama yedim.
Bizden çıkma reisim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Milyonluk eve de baksam bozuk sandviç.
Böyle kanka, böyle böyle zengin oluyor zaten.
Aynen öyle. 42 dolar toplayarak Jester aldım full artı full.
<laughs> Nerede ama?